Bunlar benim belki 2 senedir, belki 3 senedir evde katı atık olarak biriktirdiğim katı atıklar. Şunlar böyle hacim küçültmek için bunları yoğuşladım. Böyle plastik atıklar, yoğurt kapları, bilmem deterjan kutuları falan filan, plastik olan ne varsa. Dondurma kabı, peynir kabı. 2 senedir işte kıyma, et şeysi. Şunlar da naylon. Naylonları ayrı koydum. Şunlar da işte bisküvi poşetleri, şeyleri, ambalajları, işte kuru bakliyat ambalajları. Bunları da ayrı koydum. Böyle biriktirdim. Camları zaten ayrıca gidip cambara kutusuna atıyorum. Şimdi bir tane daha cam kutu var. Onun burada İnci marka 2 kiloluk şey, böyle hacim küçülttüm. Demiri ayrı, metali ayrı yani. Camını da plastiğini ayıracağım şimdi. Şöyle. Camını ayrı kutuya atacağım. Bu da gene plastik tutma şeysi. Çevremi kirletmemeye çalışıyorum. Bir insan olarak, insanlığımın gereği. Ben insanım, şerefli bir mahlukum. Bu videomu çekmemin sebebi de belki örnek olurum. Daha başka meziyetlerim de var ama başka zaman onları belki çekerim. Bu kadar. Herkese iyi günler.